Başlıklar var. Aktaracağız hepsini ama tabii ki onlar arasında en önemlisi koronavirüsle mücadeledeki yeni tedbir ve kısıtlamalar. Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından açıkladı hepsini ve o konuyla ilgili de genelge İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine gönderildi. Özellikle kısıtlama yapılacak mı? Yani hafta sonu ya da hafta içi kısıtlamalar olacak mı sorusu da yanıt bulmuş oldu. Böylelikle hafta sonları saat 10 ile akşam 8 arasında sokağa çıkma dışında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde saat 10 ile 20 saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerde duyurduğu sokağa çıkma kısıtlamasının detayları belli oldu. İçişleri Bakanlığı kabine toplantısında alınan kararlar doğrultusunda 81 ile koronavirüs genelgesi gönderdi. Buna göre alışveriş merkezi, market, berber, kuaför ve güzellik merkezleri sadece saat 10 ila 20 arasında hizmet sunabilecek. Restoran, lokanta, pastane, kafe ve kafeteryalar 10 ila 20 saatleri arasında sadece paket servis hizmeti verecek şekilde açık olabilecek. Şehirler arası karayolları kenarında bulunan dinlenme tesislerindeki yeme içme yerleri kısıtlamalardan muaf tutulacak. 31 Aralık 2020 tarihine kadar sinema salonları, yeni bir karar alınıncaya kadarsa kahvehane, kıraathane, kır bahçesi, internet oyun ve bilardo salonları, lokaller ve çay bahçeleriyle halı sahaların faaliyetleri durdurulacak. Daha önce faaliyetleri durdurulan nargile salonları ile ilgili uygulama aynen devam edecek. Tüm illerde 65 yaş ve üzeri vatandaşları gün içerisinde 10 ila 13, 20 yaş altı vatandaşlar 13 ila 16 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. Çalışanlar kapsam dışında. Yeni bir karar alınıncaya kadar hafta sonları 10 ila 20 saatleri dışında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Üretim, imalat ve tedarik zincirleri bu kısıtlamalardan muaf olacak. Genelgeye göre koronavirüsle mücadeleye yönelik yeni tedbirler 20 Kasım Cuma saat 20'den geçerli olacak şekilde uygulanacak.